Desene Serdar.
Yeah yeah yeah.
Ben sadece Mustafa'nın yazdıklarını okuyun dedim.
Gençler.
Bir şey demedim.
<laughs>
Eğer oyunu bitiriyorum.
Bir dakika dur.
Mehmet katil.
<laughs>
Mehmet'i süslemişler.
Ver ver ver. As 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 as.
Oğlum Mem Mehmet'i Mehmet'i niye
Oo.
Öldü öldü öldü.
asıyorsunuz?
Mehmet öldü bu arada.
As.
Verin.
Oğlum.
As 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 as.
As Mehmet'i as as.
Az
<chuckles>
Oğlum bu başkanlık oylaması değil miydi?
az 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 az. Değil.
Yok.
Yo.
Ne başkanlığı oğlum?
<laughs>
Beyinde başkanlık mı var?
Allah belanızı versin kanka.
<laughs>
Çağır oy kullan.
Yedin linci amına koyayım. Kendisi kullanacak.
Beyler Allah belanızı versin.
İdam. İdam. Katil miydin lan?
İdam, idam, linç.
Katil miydin lan?
Oğlum oy kullansın birisi de hadi.
Lan kullanın oyu amına kodular.
Kendi oy bas.
Mehmet kullansana oğlum.
Ben bastım o kendime.
Oğlum.
<chuckles> Ya kullansanız am.
Neydi rolün neydi?
Kanka kırmızı dedektiftim, götünü sikeyim ya.
<laughs>
<laughs> Ah, beyler mal malaka malaka.
<laughs>
Oğlum siktik lan seni. Ayakta sikildin amına koyayım. Ne güzel sik.
Abi oy vermek kimse verebilirim artık.
Ya.
Harbiden.
<chuckles>
Çağır.
Aa, ayakta siktik adamı amına.
Çaça. Çaça.
<chuckles>
Amına koyayım. Çaça.
Ah.
Beyler şu anın klibini alın Allah rızası için.
Amına nasıl şeyini.
Şu anın klibini
Yemek yiyorum diye almadım amına koyayım.
Mehmet.
<laughs> Ben aldım klibi.
Mehmet.
Ah.